2, 3. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sen de konuşsana.
Ben de mi konuşayım? Evet çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsun Alparslan?
Sütlü dondurma yiyor.
Sütlü dondurma mı? Zaten o dondurma sütle yapılıyor Alparslan ya.
Ay anne, bu süt diyor. Bu sütle, bu süt içiyor. Bu dondurma yiyor.
Ye bakalım. Oh, ne kadar güzel. Hayır ama öyle yeme Alparslan.
Yayacağım.
Öyle yeme ama anneciğim. Bak dökülür sonra.
Bu taştan.
Kaşığınla ye hadi. Alparslan midene çok da düşkünsün değil mi? Daha başka bir şey canın istiyor mu? Ne?
Evet.
Ne?
Sen, seni.
<laughs> Beni mi yiyeceğim bir de?
Evet.
Beni yiyemezsin.
Yok. Etli tutmuşsun.
<laughs>
Ama devlet kazanmış, devlet.
Tamam al al.
Anne bak, devlet kazanmış.
Tamam anneciğim tamam.
Anne
Hadi ye de ekmek alıp eve gidelim. Evde yeseydin bunları Alparslan daha rahat rahat yerdin. Hem evde kaşıkla yerdin. Bu kaşık küçük kaşık.
zaten birazcık yiyeceğim, bu yapacağım.
Hepsini yemeyeceğim mi? Aferin. Sütünü de iç. Madem açtın. Videoyu kapatayım mı artık? Konuş o zaman.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam onu söyledin zaten.
Kanalımıza <laughs> en baştan.
Başka şeyler söyle. Arkadaşlarınla konuş. Ne yapıyorsunuz de.
Ne yapıyorsunuz?
Kendini anlat. Kaç yaşındasın?
10.
10 mu?
He. <laughs> Şaka yapacağım.
Hmm. Şaka mı yaptın? Kaç yaşındasın?
12.
<laughs> Doğrusunu söyle.
<laughs> Anne, baba buradan bakınca öyle adama ya yaşlı gözüküyor.
Efendim? Tamam, millete bakma Alparslan.
Bakmıyorum anne. Öyle buradan bakınca öyle adama yaşlı gözüküyor. Saplayı oluyor.
Hadi dondurmanı yer misin?
Bitirmeyeceğim. Yemeyeceğim, bitirmeyeceğim.
Oo, çok mu soğuk? Güzel mi? Beğendin mi Alparslan?
Hava soğuk. Sen de soğuksun. Sen de soğuksun anne.
Çok çok azıcık ye, sütünü de iç.
Anne, 100 yaşındayım, 100.
100 yaşında mısın?
Hı hı.
Yaşlanmışsın, dede olmuşsun o zaman. Dedeciğim, Alparslan dede. Alparslan dede. Küçük dede. Sana dede derler Alparslan. 100 yaşında olunca. Hadi bir şarkı söyle de kapatalım sonra videoyu. Hadi. Tamam, ben kapatıyorum çocuklar. Kendinize çok iyi bakın.
Anne, yani. Konuşacağım.
Konuş o zaman.
Ne konuşayım?
Ne konuşmak istersen konuş.
Tamam. Burada peçete var arkadaşlar. Cüzdan var. Anne var. Annesi var. Musluk var burada. Burada da dondurma var. Dondurma eti var.
<laughs>
Dondurma arabası var. <laughs> Dondurma annesi var. Dondurma yok şimdi.
Güzel mi? Tamam çocuklar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.